İYİ Parti Milletvekili Aylin Cesur, Çin ile yapılan aşı anlaşmasının içeriği derhal açıklanmalı. Aşılar ne zaman gelecek? En az yüz elli milyon doz aşıya ihtiyacımız var çağrısı. İYİ Parti Isparta Milletvekili Doktor Aylin Cesur, Türkiye'de Covid on dokuz aşısı tedarikinde yaşanan sorunlar hakkında Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda meclis kürsüsünde konuştu. Konuşmasında Sağlık Bakanı Koca'ya sorular yönelten Cesur, hükümete gerekli tedbirlerin alınması konusunda uyardı. Aşıların nüfusa kapsamı oranında dünyada yetmişinciyiz. Aşı ile ilgili gelişmeler kaygı verici diyen Milletvekili Doktor Aylin Cesur, geç alınan tedbirler veya alınmayan tedbirlerden dolayı salgın illetinden kurtulma şansımız kalmadı. Tek çaremiz bir an önce sürü bağışıklığının kazanılabilmesi ve bu da hemen herkesi aşılamakla mümkün. Bunun için en az yüz elli milyon doz aşı ve aşılamanın bir an önce yapılması gerekiyor dedi. Aylin Cesur ayrıca şunları söyledi.
Bir senedir pandemi olunca konu bu kürsüde kaygılarımı dile getiriyorum. Ve hep geldiğimiz noktada üzülerek bugün söylüyorum ki maalesef haksız olmadığımızı gördük. Bugün gelinen noktada iki nokta altı milyon vaka ve yirmi yedi bin yedi yüz otuz sekiz ölüm var. Bu da P C R pozitif olanları sayıyorsunuz sadece. Aslında bunların iki katı demek. Yani durum vahim ve bugün de burada diyeceğim ki aşı ile ilgili gelişmeler kaygı verici bugün. Çünkü hala yalnızca tek bir firma ile elli milyon dozluk bir aşı sözleşmesi var. E, aşıların nüfusu kapsamı oranında dünyada yetmişinciyiz. İlletten kurtulma geç kalınan tedbirler nedeniyle imkanımız artık maalesef üzülerek söylüyorum kalmadı. Tek çaremiz var, bir an evvel sürü bağışıklığını sağlamak. Bunun için de bir an evvel derhal hiç vakit kaybetmeden herkesin aşılanmasını sağlamamız gerekiyor. Ve bu da en az yüz elli milyon aşı demek ve bir an önce yapılması lazım. Şimdi Sağlık Bakanı Koca yüz milyon aşı siparişimiz var dedi daha yeni ama bu ilk sözleşmede vaat edilen ilk elli milyon buna dahil mi bilmiyoruz. Bundan sonra ve kesin mi de bilmiyoruz. Bundan sonra da açıklamayacakmış Sayın Bakan. Galiba çok fazla burada aşı aşı dedik, küstü bize. Yani hani latife yapıyorum tabii de neden açıklamıyorsunuz? Zaten Türkiye'nin bütün sorunları şeffaf olmamanızdan dolayı bugün bu halde değil mi? Pandemi konusunda. Biz bu kadar kaygılıyken millet olarak iyi haber alan bir insan iyi olsa haberi neden milletinden saklasın? Yani bu bende biraz burnuma benim başka kokular geliyor. Ee, yine verdiği sözü tutamama kokusu geliyor değerli arkadaşlar. Şimdi biz yüz milyon doz eğer aşımız olsa bile hala dünyada elli beşinci olacağız nüfusa göre ve yüz elli milyon olsa aşı kırk altıncıyız hala. Yani dünya ne kadar tedbirini almış. Dünyada en kötü pandemi yöneten ülkelerden biriydik, en kötüsüydük hatta ama önlemini aldığı ülkeler, bizimle beraber kötü yöneten ülkeler.
Şimdi Çin'le yapılan aşının anlaşmasının hala içeriğini bilen yok. Bir doz aşıya ne kadar para ödüyoruz bilen yok. Neden aşı sevkiyatları gecikti bunu bilen yok. Neden Şubat'ta elli milyon aşı gelecekken hala on üç milyondayız bilen yok. Anlaşmada gizli neler var bilen yok. Açıklayın bunları. Biz burada bunu istiyoruz sizden. Rusya ile anlaşması yapıldığı söylenen Sputnik aşısının Türkiye'de üretilmesinin koşulları neler? Oradan kaçı aşı alacağız? Neden Çin'le benzer Türkiye'de lisanslı üretim anlaşması yapmadık? Neden Pfizer aşısından getirilmedi? COVAX'a neden hala üye olmadık? Vaka sayılarını dert etmeyin. Nasıl her yerde çok vaka var, dikkat edin denmişti. Öyle davranın denmişti. Ve otuz binlere fırladı vaka sayısı. Şimdi de aşı sayılarını dert etmeyin, aşı varmış gibi davranın mı diyorsunuz? Ya buradan bunu mu anlamamız lazım? Şimdi bu bakış açısının sonucu Covid Performans Endeksi dünyada yetmiş dördüncüyüz. Buraya geldik ve bunun sonucu insanlar ölüyor, öldü insanlar. Hiç öyle laf atıp gülmeyin. Çok ayıp, ayıp bu. Şimdi tekrar edelim. Derhal aşı firmalarıyla sözleşmeleri yapın. Dünyada en az üç sözleşmeyle yaptı bazı ülkeler, altı yedi firmayla yaptılar. Ve biz çeşitli aşılarımız olsun diye istiyoruz. Olur da bir aşının tedarik gecikirse diğerini kullanın diye istiyoruz. Dünyanın bin hali var. Aşılar ne kadar etkin olacaklar? Bugün bazı bilimsel veriler var ama yarın ne olacak bu da belli değil. Alın aşıları koyun deponuza. Millete bugün bunu saklayacaksanız, daha milletten bunu saklayacaksanız, daha bunu çok göreceksiniz. Neyi vereceksiniz devlet olarak? İkinci kez aşılama durdu. on ikinci iken otuz üçüncülüğe geriledik. Aşılamanın durmaması lazım. Demek ki kapasitemiz var. Demek ki aşı olduğu zaman yapabiliyoruz. Ve bir an önce hıfzıssıhhanın açılması konusunu her kürsüde çıktığımda söylüyorum. Covid olunca konu. Gene söyleyeceğim. Bir konu daha var. Aşıla ve merkezi hasta randevu sistemi çöktü geçen hafta. Aile hekimlerinin yükü azmış gibi de bununla uğraştılar. Yaşlı olan hastaları dışarıda mı beklesinler soğukta, içeri alsınlar, bulaşma olsun bilemediler. Bunu da düzeltmeniz gerekiyor. Şimdi sözün özü, dünyayı izlemek ve bilimi rehber almanız şart. Vaktim bitti. Sağlıkçıya ve esnafa yüklediniz pandemiyi. yüz bin tane esnaf bir yılda kepenk kapattı. Bu iş uzadıkça esnaf artık bitik, ölmenin ötesinde, ölmenin ötesine geçmiş esnaf ve e, üç yüz yetmiş altı sağlık çalışanımız öldü. Açıklanan verilerle otuz bine yakın vatandaş öldü.